Merhaba arkadaşlar, Psikolektif TV kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bir Kavram Bir Yanılgı serisinin ilk videosunu paylaşacağız. Bu seride toplum tarafından sıkça kullanılan, doğru olduğu düşünülen ancak yanlış bir biçimde kullanılan kavramlara ilişkin farkındalık kazandırma, doğru kullanımını özendirmeyi amaçlıyoruz. Bu kapsamda ilk olarak ego kavramını ele alacağız. Ego kavramın toplum tarafından bilinen anlamı kibirli, havalı, bencil. Örnek kullanım: Ego sahibi insanlarla konuşulmaz. Kendini beğenmiş anlamında. Egoistin teki o. Varsa yoksa kendi canı. Bencil anlamında. Akademideki anlamı, ilk olarak psikanalitik yaklaşım tarafından ortaya atılan, doğuştan gelen biyolojik yanımız id ile vicdanı temsil eden süperego, toplumsal yanımız arasındaki çatışmaları çözümlemeye çalışan denge merkezi benlik. Örnek kullanım: Acıkan birinin abartılı bir şekilde her şeyi tüketmeye çalışması yerine karnı doyacak kadar yemek yemesi. Kişinin her şeyi mükemmel yapma arzusunu, yapabildiğim en iyisini ortaya koyabilirim düşüncesine dönüşmesi.